Evet arkadaşlar, Elmas Kafa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte konağımda ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağım? Pati ile uğraşacağım. Her gün dibinde ben olacağım. Ya bilmem neye giderim. Yok öyle bir şey. Ben her gün Pati'nin yanında olacağım. Pati de her gün benim yanımda olacak. Pati'nin yanından ayrılmak yok arkadaşlar. Ayrılırsam e, bilmiyorum artık. Yani zaten yani arkadaşlar işim çıkmış falan olabilir yani. Pati'ye şey yapmak zorundayım yani ama Pati de o kadar beni kızdırmadığı için yukarıda şimdi uyuyor. Pati oğlum. Arkadaşlar ya ben yanlış yoldan mı girdim? Heh. Paticik. Ay bu Pati neredeymiş bu Pati? Aa bu Pati buradaymış. Aa ben seni yerim. Arkadaşlar şimdi sabah uyandı ya. Çok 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 açtır bunun Pati'nin karnı. Değil mi lan Pati? He? Söyle de seni besleyelim be oğlum. He? Al ye al. Al. Ben seni yerim zaten yerim. Al ye. Bak yeme seslerinizi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hap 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 yapıyor. Ye lan ye. Al senin olsun hepsi. <laughs> Arkadaşlar ya. Vallahi yiyeceğim şunu. Arkadaşlar sesi kısalım mı? Bence de kısalım. Evet Pati beslenmedi daha. Ye lan ye lan. Hepsini ye lan. Al senin olsun lan hepsi. Al lan al lan. He yeter bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Pati burada oturacak. Uzanacak. Yemeğini de ye verdim. Bana diyor ki baba videoyu açtıktan sonra şey ben yatacağım dinleneceğim diyor. Dedim oğlum tamam sen dinlen. Arkadaşlar Pati benim için çok özel. Yani oğlum gibi bir şey. Evet oğlum gibi bir şey. Ee, bu arada Sibel e, yorumlara e, Pati dişi mi şey mi oğlan mı diye atmışsın. E, ben de yorumlara dedim ki ya dişi ya dişidir ya oğlandır bilmiyorum. Ama arkadaşlar o benim oğlanım. Tamam mı Sibel? Ee, videodayken kızım gel buraya falan demiş olabilirim. Kafam da karıştı zaten. Kız mı erkek mi o videoda tespit edemedim. Ee, ama şimdi erkek. Yani Sibel'ciğim anladığın e, kadarıyla köpeklerin bütün hepsi neredeyse erkek oluyor. Tamam mı Sibel'ciğim? Canım arkadaşım benim. Neyse arkadaşlar şimdi Pati'mi çağıracağım. La Pati bana bak. Eğer seni var ya dışarı çıkarırsam iki dakikada hav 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 ben koşup da ta parkın oraya gitmeyeceğim. Tamam mı lan Pati? Hav hav hav. Heh aferin. Aferin. Aferin Pati'me artık arkadaşlar Pati'yi de çok alıştım valla. Her gün her gün ne dese ben de ona evet diyorum. Yani Pati'nin dilini artık öğrendim arkadaşlar.
Ay ay böyle dalaşıyorum dalaşıyorum dalaşıyorum. Lan bu camı hakikaten kim kırdı la? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Şimdi Pati'nin özel jetini alacağım. Yani Pati'nin özel jeti var mı? Aa arkadaşlar dışarıda araba var ama ben Pati'yi onu gezdiremiyorum ya. Arkadaşlar bana diyor ki illa da köpek arabası al. İlla ki köpek arabası ya. Ya Pati benim arabamla senin araban ne farkı var ya? Kızıyor arkadaşlar bana, havlıyor, diyor ki baba bana köpek arabası al. Tamam oğlum diyorum, yok bana baba bugün alacağın köpek arabası diyor. Ya oğluşum senin yani hiç acelesi yok yani, köpek arabası kaçmıyor. Kaçıp da Ankara'ya İstanbul'a gitmiyor yani. Burada köpek arabası burada yani. Alacağım sana bugün. Yok diyor, illa bugün bana alacağım. Allah'ım ya oğlum bak param yok. Şu elmas kılıcı bile zor alıyorum diyorum. Yok baba elmas kılıç daha pahalı diyor. Lan ben de fiyat telefondan baktım fiyatı, lan fiyatı uçmuş uçmuş. İki tane ev fiyatı ya arkadaşlar. Bir hesaplayın kaç T L olduğunu şey yaparsınız. Diyorum Pati tamam oğlum alacağım. Yok diyor bugün al. Yok diyor bugün al. Lan tamam diyorum alacağım. Ne, neyse arkadaşlar Sibel'i aradım dedim e, Pati köpek arabası istiyor diyor. Çok pahalanmış, sen onu alamazsın bu parayla. Bir ev zorla almışsın, alamazsın bu parayla diyor. Ben de diyorum doğrusun, haklısın, aynen öyle. Arkadaşlar biliyorsunuz Sibel çok haklı bir şey. Eyüp de öyle, ikisi de öyle. Neyse ondan sonra Sibel'le konuştum, kapadı dedi alamazsın. Eyüp'ü aradım dedim ya oğlum bu böyle şöyle istiyor dedim arkadaş. Arkadaşlar ben Eyüp'ü aradım dedim ya dedim kardeşim dedim bu köpek arabası istiyor dedim benim yani biraz borç para ver dedim. Sibel'den de istedim dedi vallahi borç param yok. Eyüp'ten de istedim dedi yok. Yani borç para falan yok. Lan Pati tutturdu da alacağım diye. Ya oğlum Sibel'le Eyüp'ün arkadaşlar evleri var. Aynen benim gibi. Onunkileri daha lüks ama arkadaşlar yani benim bu evden bin katı falan arkadaşlar yani. Sibel'in de böyle bir evi var ama bundan bin kat daha lüks. Yani yani Sibel zaten arkadaşlar çok e, köpekleri çok e, seviyor. Kedileri, hayvanları çok seviyor zaten. Yani diyorum Sibel borç para verir. Yok diyor. Vallahi bende borç para yok diyor. Bütün hepsini de şu kediye harcadım diyor. Onda evde kedi var. Ama ben köpeğimi götürünce yani sataşıyorlar. O yüzden Sibel beni evine çağırırken yok diyor, köpeğini getirme diyor. Eyüp de öyle. Eyüp'ün de köpeği var arkadaşlar. Böyle yavru ama onu seviyor. Ee, yani arkadaşlar yok yani bütün herkesin evinde köpek kedi var. Oho para kalmıyor arkadaşlar. Ama bu Pati benim için çok özel.
Bu Pati benim artık oğlum arkadaşlar. Evet. Zaten öyleydi. Şimdi de size söylemek istedim. Değil mi lan Pati? He? Değil mi? Aferin oğluma. Arkadaşlar ya. Vallahi Pati en sevdiğim can dostumdur. Çok güzel bir can dostumdur. O var ya o. Ben onu yerim yerim o. Ben onu yerim. Bitiririm yerim. Değil mi lan Pati? <laughs> Korktu. Yok yok ben seni sevmek amaçlı dedim, anladın? <laughs> Neyse arkadaşlar. Oha. Yani Pati'ye söz tutmak biraz daha zor. Ama ben alıştığım için artık söz tutabiliyorum. Yani o gün söz vermişim. Tamam Paticim alacağım. Söz vallahi söz ya. Söz vermişim. Onlar orada ne yapıyor lan? Neyse söz vermişim arkadaşlar. Ee, geliyor bana diyor ki yok baba bugün alacağım bana. Ya baba ben köpek arabası olmadan ben nasıl yürüyeyim? Lan senin ayağın kolun her şeyin var lan, niye yürümek istemiyorsun ya? Diyor illa bana köpek arabası alacaksın. İlla bana köpek arabası alacaksın. Ya kardeşim ya. Yeter lan. Neyse arkadaşlar. Yani ben diyorum köpek arabasını alacağım. O diyor bana köpek arabasını bugün alacağım. Bu arada arkadaşlar burası da benim gizli odam. Aman kimse duymasın. Yani burası da e, gizli odam yani. Şaka şaka arkadaşlar. Burası kendi odam. Mük bir oda. Burada çalışıyorum arkadaşlar. Burada pasta var. Annem her gün buraya pasta koyuyor. Çok sevdiğim annem. Ben onu çok seviyorum arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkalım. Bakın çok gizli bir yerden. He he. Nasıl ama? Neyse. Pati de, Pati de tabi Pati dayanır mı? Pati burada uyuyacak. Ben ya dedim oğlum Pati gel benim alt katta odamda yatalım. Diyor yok orada fareler var. Sen akşam gece uyurken bir bakıyorum fare şeyin altından geçiyor. Dolabın altından geçiyor. Lan lan temizlikçi daha orayı yeni yıkadı diyorum. Yok da ben gördüm, yok da ben gördüm, ben orada yatmam diyor. Aa ben de buraya getiriyorum yatırıyorum ya. Vallahi Pati, Pati var ya Pati. Pati çok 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 zor bir hayvan ha. Vallahi çok zor bir hayvan. Lan diyorum Pati oğlum diyorum tamam o zaman yatakların gel tek tek altına bakalım diyor. Yok diyor baba vallahi var diyor ya sen bana inanmıyor musun diyor. Ben senin oğlunum diyor. Diyorum Paticiğim yok öyle bir şey, oğlumsun sağ ol ama sana inanıyorum ama yok öyle bir şey ya, temizlikçi daha yeni geldi diyorum. Yok baba orada vallahi da billahi da fare var diyor.
Bir de yemin edince inan, inanası geliyor insanın yani. Zaten inanıyorum. Arkadaşlar bu arada boşu boşuna yemin etmek günahmış. O yüzden size boşu boşuna yemin etmeyin. Yani Pati de öyle boşu boşuna hiç yemin etmez. Demek ki arkadaşlar çıkmış ve doğru da söylüyor. Ben o gün zaten e, temizlikçi gelmeden önce çok fakirdik arkadaşlar. Ben çalıştım falan. İşimin paramı arttırdım arkadaşlar. Hop öyle parayı kaptım, ev aldım. Ama evet arkadaşlar Pati doğru söylüyor. Önceden fare vardı. Evet doğru. Aferin lan Pati. Bak hiç boşu boşuna yemin etmez. Vallahi hiç boşu boşuna yemin etmez. <clears throat> Eee Pati? Her gün senin başındayım bugün. Gel lan beraber kapanışı yapak mı? Yapak mı la? Hadi la yapak la. Oğlum seni ben yerim. Gel ben seni seveyim mi? Ben seni, ben seni. Videonun kapanışını yapmadan önce sana yemek vereyim mi? He, senin karnın doysun mu? He, doysun mu benim patisimin karnı? Al lan Pati. Ye oğlum ye. Bütün tavuklar senindir be Patim. Vallahi Pati en sevdiğim oğlum. Pati seni çok seviyorum. Gel bir öpeyim. Gel bir babaya öpücük ver. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin. Bu Pati var ya çok akıllı. Dünyadaki en akıllı şey yani. Pati yani. Of of arkadaşlar Pati'ye söz geçiremiyoruz. İnşallah siz de gelirsiniz buraya. Pati'ye söz geçirir misiniz? Söz geçirmez misiniz? Bilmiyorum ama Pati'ye söz geçmek yasak arkadaşlar. Hiç olmuyor. Hiç olasılık bir durum değil. Neyse arkadaşlar. Ah, videomuzun burada sonuna geldik. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir bu evi, bu konağı, bu patiyi. Arkadaşlar pati ve evim için ve arabalarım için like atın, abone olun. Bana da başka bir şey yeter arkadaşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Like atıp da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan Sibel'e, Eyüp'e, Mehmet'e, Yunus'a selamlarımı söylüyorum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.